Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Buzz'ın gameplay ile karşınızdayım. Buzz'la oynayacağız arkadaşlar. Gerçekten sevdiğim bir karakter Buzz. Bilmiyorum siz seviyor musunuz ama bence oyuna gelen en iyi kromatik karakterlerden birisi. Yani bunun da bir kararını vereyim bence. Bayağıdır şey oldu. Aklıma takılıp duruyor. Oyuna gelen en iyi kromatik karakter hangisi bana göre? Cordelius var. Maisie, Buster, Sam. Bir bakıyorum hocam. En iyisine bir karar vereceğim. Bana göre tabii ki. Bana göre en iyisi Boom. Arkadaşlar bu. Bana göre en iyisi bu arkadaşlar. Yani dinozorlara hem ilgim var. Dinozorları severim. Buzz'la oynamasını da seviyorum. Bence havalı bir karakter. Güzel bir karakter. İş yapıyor. Tank, canı yüksek, suikastçı falan. Yani tam benlik bir karakter. Seviyorum bu karakteri. Zaten Brawl Pass'ini de aldım gördüğünüz gibi. Buzz arkadaşlar bana göre en iyi kromatik karakter. Size göre Surge olabilir. Surge de çok iyi. Bana göre en iyisi bu. Bunu yorumlara yazabilirsiniz. Merak ediyorum. Neyse bugün Buzz'la oynayacağız kısacası. Şöyle bir okuyalım Buzz'ın açıklamasını. Buzz Velociraptors'te can kurtaran olarak çalışıyor. Sürekli olarak torpido şamandırasını atabileceği birilerini arar. Ancak fırlatma konusunda biraz fazla heveslidir diyor. Gördüğünüz gibi güzel bir karakter. Dinozor. Hocam bunun görünümü bir dakika. Buradaki şeyler hocam. Emojiler, bunları bir ayarlamamız lazım da hangisini alsak acaba? Şu var. Efsane bir emoji. Bakalım bu alkış. Şu var bir sinirli, üzüntülü. Buzz'ın klasik hali. Kasıyor lan. Oha. Telefon kasıyor. Telefon kasıyor aynı. Bu olsun. İkinci şeyine bakalım. Şu olsun abi. Emojisine. Bir de hangisi olabilir? Şu. Bir de sinirli emoji koyalım. Gayet iyi. Bütün emojileri de var görüyorsunuz Buzz'ın bende. Şöyle zaten Buzz'ın da normal hali. Bu Buzz'ın normal halini de gerçekten beğeniyorum. Can kurtaran gerçekten güzel bir karakter ve şuradan doğuştan kötü Buzz'ı alıyorum. Doğuştan kötü Buzz'la oynayacağım. Seç diyelim. Taş taşkınında çift hesaplaşma giriyorum. Bakalım neler başımıza gelecek. Buzz'la bayağıdır oynamıyorum ama elimin soğuk olduğunu düşünmüyorum Buzz'la. Bayağıdır. Yani Buzz'ı bayağı severim. Bayağı oynadım. Ve elimin iyi olduğunu düşünüyorum Buzz'da. Çok zorlanacağımı sanmıyorum. Hemen alışırım.
Bir Piper, bir Colt kadar değil çünkü oyunculuk gerektirmiyor onlar kadar. Yani elinizin ısınması gereken bir karakter değil çok. Oto bastığınızda bile her şey oluyor yani, sıkıntısı yok. Evet. Şu yıldız gücüdür, aksesuardır, onlara bir bakmadım. Bu maçtan sonra bakarım. Karakteri anlatmaktan ona fırsat bulamadım ama ona bir bakacağız arkadaşlar. Şuradan bir aşağıya doğru. Bu herhalde bunun dış görünüşünden anladım. Büyük ihtimal bu hocam. Bir dakika, sen bir hayırdır ya. Basayım. Yani çalıları daha yakından görmemi sağlıyor. Evet. Evet, okey. Biraz ulti doldurmak için gittim ama hata yaptım biliyorum. Kaçması lazım. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, güzel. Kendini savunur. Ben ama onu donduracağım. Gel bakayım. Ölsen mi kanka? Bir daha ulti verdi bize. Hop. Mükemmel. Öcümüzü aldık. Dislike. Güzeldi. Görüyorsunuz yani baza çok elimin alışmasına gerek yok dedim. Doğru da demişim yani. Evet, gel bakalım. Hayırdır oğlum sen? Evet, yani altılık tike de Brock'la artık çok da bir şey yapamayız. Neyse, şu yıldız gücüdür, aksesuardır falan bir bakmam lazım. Kasıyor benim telefon son zamanlarda. Aslında ilk bu videoda kastı ama inşallah kasmaya başlamaz. Brawl Stars oynayamazsam telefondan çok sıkıntı olacak. Çok başka cihazım yok çünkü. Tablet almayı düşünüyorum ama daha fırsatını bulamadım. Buzz'ın süper saldırısında minimum sersemletme süresi 5 saniye artar diyor. Güzelmiş. Buzz'ın süper saldırısını doldur alan %30 genişler. Hocam. Bunu alalım. Diğeri de çok iyiymiş. İkisi de çok iyi. Röntgen Buzz'ın süper saldırısını dolduran alanda 12 saniyelik tüm çalıları gösterir. Yedek şamandıra daha iyi. Let's go. Sadece bir aksesuar değiştirmemiz yeterliymiş. Zaten yıldız gücü çok iyi. Let's go bakalım. Açılır mısın kardeşim? Eyvallah, teşekkür ederim. Bak öleceğim ha senin yüzünden. Şuradan şunu bir alalım. Ver hocam bunu. Mükemmel. Gel bakayım. Buzz'la bayağı oynamak istiyorum. Bu video bir tık uzun olabilir.
Hayır hayır. Brock desteklemiyor ki beni. Arkadan çaktırmadan vursa. Neyse. Ama öcümü alacağım sizden. Öcümü alacağım. Geçen oyunda bana artistlik taslayanların ikisini de eline verdim. Sizin de elinize vereceğim ben. Elinize vereceğim kardeşim. Öl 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 öl. İşte bu. Al hocam. Ben buradayım. Al onu. Mükemmel. Gel bakayım. Leon'cum sakin ol. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Sakin olmam lazım. Gel bakayım. Ya. Abi Max'e bak. Tek attı ya. Tek. Yani çok hızlı eridim. Tamam normal o kadar enerjiyle de. Yani uzun süredir öyle ölmemiştim. Çok şaşırdım abi. Neyse. Yani ulti atınca direkt ultim dolmuyordu ya. Ben yedek şamandırayla ultiyi doldururum. Atınca tekrar ultim anında dolur diye düşündüm. 2-3 vuruşta dolmadı. Yani ulti o kadar hızlı dolmuyor demek ki. Ama öyle de çok aşırı OP olur. Zaten bazı baz yapan ultisi abi. Başka neyi olacak ki? Tabi flütü falan da var da yani ultisi çok OP. Edgar gibi aynı. Öldürdüm. Güzel. En azından öldü yani. Oy güzel. Bak Surge. Yürü git. Abi çok agresif oynuyorum ya. Gerçekten çok agresif oynuyorum. Bunu yapmamam gerekiyor. Tamam. Şöyle ben bir kaçayım. Ya güzel fake attım da orada ultim olsa alırdım. Oy alır mısın? Dynamike. Dikkat et, dikkat et. Dikkat et Dynamike'a. Güzel, bizim adam güzel oynadı. Bakın. Ben odaklanarak oynamıyorum. Çok fevri oynuyorum. Ve öldür, öldür. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Ya güzel öldürüyordum ama Chester'da beni öldürdü zaten. Neyse. Güzel heyecanlı maçlar ya. Gerçekten beğeniyorum. Bazlı oynamayı seviyorum hocam. Devam. Baz. Baz ile bazlama yapma zamanı. Hadi bakayım. Size bazlama yapacağım lan. Sonra da yiyeceğim.
Gel bakayım. Bu sefer garantici ve şey oynayacağım. Soğukkanlı. Devam. Gel bakayım birader. Al hocam. Perfecto. Finito. Ver bunu. Selamünaleyküm birader. Evet. Surge'ü donduramadığımız için aldı. Kanka yaklaşsana Piper'a. Lan ne yapabilecek Piper sana enerjiyi kaptırdın? Ya GTE var ya, sen de çok garantici oynuyor bu ya. Çok temkinli oynuyor. Güzel. İşte bu kadar Piper'cım ya. İşte bu ya. Sen hayırdır uzaktan bize. Devam. Gel bakalım hocam. Gel lan buraya. Sen hayırdır? Devam ki. Şu şeyin. Ya abi. Aksesuar bastı. Ben de niye donmadı diyorum. Çok iyiydi. Güzel oynadı. Ne diyeyim. Yapacak bir şey yok. Dondursaydım alabilirdim. O zaten uyanasıya kadar ben ona iki kere vurmuş oluyorum. 2,5 kere falan. Bir saldırıyı zaten yiyor da. Neyse devam. Oo Nani. Ne haber ya? Şşş, sakin ol. Willow'cum gider misin? Öleceksin. Takıldık yine bir takıma. Ya onlar ölecek ya biz öleceğiz. Vuramıyorsun ki kanka. Vurabilsen. Tamam. Vuramadı. Yok abi, ulti de dolduramadım ki. Yok. Yapacak bir şey yok. Onların kombu bizimkinden daha iyiydi. Zaten ben hiçbir şey yapamıyorum. Willow orada nasıl öldü bilmiyorum ama. Çok saçma oynadı Willow. Willow'un biraz, yani Willow'un dezavantajı arkadaşlar. Menzili kısa biraz. Barley Dynamike kadar uzağa atamıyor. Ama çok OP yani. Vurdu mu çok OP vuruyor. Yani mermisi daha OP diyebiliriz. Biraz daha menzili olsa bayağı OP olacak. O yüzden yapmamışlar büyük ihtimal. Baksana zehirliyor.
Bir dakika. Ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim lütfen. Canlan. Canlan, canlan. Canlan. Okey hocam. Oy vuramadı orada bir. Bir vuramadı, çok iyi. Şanslıyız. Abi şunlara bakar mısın ya? Ne oldu? Ne yapacağız şimdi biz? Saçma sapan sıkıştırıyorlar bizi ya. Neyse. Sırf benim yüzümden oluyor abi. Ben bir dakika. Odaklanmam lazım. Niye yapamıyorum bilmiyorum. Ben de odaklanma sorunu var ya. Konuştuğum için mi acaba? Belki o yüzdendir. Okey. Şşş, sakin ol. Bir dakika. Ölüyordum bir enerji uğruna ama değdi. Güzel. Şöyle ilerleyelim. Gel bakayım Ems. Ya hayır. Çok kötü oldu ya. Yakalayamadım ki. Emz'e gidecektim. Çok iyi, çok iyi. Oğlum çok OP'leşmiş ha bu. Hayır. Hayır abi. Ben ölmeyi hak ettim abi. Orada nasıl vuramadım ya? Çok hızlı kaçtı. Çok iyiydi ama çok heyecanlıydı. O heyecanlıydı ama orada nasıl kaçtı ya? Neyse. Aga çok kötü oldu. Tamam. Devam edelim hocam. Okey. Aa, Hank. Kim lan bu? Oha. Dur dur dur. Uzaklaşmam lazım bir dakika. Kanka ne oldu? Hiçbir şey yapamadın ya. Güzel. Şöyle ortaya bir gidelim. 6 enerji çok iyi. Tamam, bunu da aldık. Bir bakıyorum hocam. Nerede bunlar diye. Selamun aleyküm. Gel bakalım. Çok iyi. Güzel. Devam.
Devam ki, devam ki, devam, devam ki. Devam ki, devam ki, devam, devam ki. Güzel de, güzel de. Biraz odaklandım, oldu. Tek sorunum odaklanmamak. Ver bunu. Yok abi. Okey, devam edelim. Hop, enerjileri bir çalalım. Çok iyi. Çok iyi, güzel. At ulti. At ulti. İşte bu. Ya aga kaçtı. Oğlum oha. Cordelius. Oğlum nasıl o kadar vurdun? 1117 mi ne vurdu? Tam bir, onu da göremedim. Oha. Ben o kadar vurmaz diye arkadaşlar. Görmüşsünüzdür. Kaçıyordum tekrar. Kaçıyordum. Döndüm arkamı tekrar saldırdım. O kadar vurmaz ölmem diye, öldürürüm diye. Enerjime güvenerek, bazın canına güvenerek. Tek attı lan neredeyse adam. Oğlum çok güçlü. Gerçekten çok güçlü bu karakter ya. Acayip güçlü. Gerçekten çok güçlü. Ne yapıyorsun oğlum sen? Dislike. Tamam. Adam da arkadaşının doğmasını bekliyormuş. Ben de niye bekliyor diyorum orada. Güzel, ölsün bu. Beni de öldür. Okey. Bizim Colt halleder. 16'lık. Okey. Güzel. Bizim Colt taşıdı, ne diyeyim yani. Gerçekten taşıdı. Devam. Devam edelim. Brawl Pass görevlerini de yapmış oluyoruz bir yöne. Bu seride arkadaşlar güzel oluyor hocam. Devam ki. Hadi bakayım. Evet. Colt'cum oraya gitsen. Tamam, burada bir şey yokmuş. Burada bir şey yok. Ya Spike. Neyse. Nazar mı değdi lan adama yoksa?
Gel bakayım. İşte bu. Hadi bakayım hocam. İkisini de öldürdük. Kaç. Kaç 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 kaç. Oğlum ne yapıyorsun? Colt. Oğlum 71 canın kaldı. Ölecektin ya. Abi gerçekten bunlar beni kalpten götürecek ha. Ne yapıyorsun oğlum sen? Spike'ı artık hafife almayın ya. Spike'ı hafife mi alıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Tamam ben de hafife alıyorum ama artık yani o kadar da değil, efsanevi ya. Hiçbir şey yapmayacakmış gibi Spike onlara hiçbir şey yapmıyormuş. <laughs> Spike fanları anlık damn diyor. Devam. Hadi kardeşim gel artık. Bu da son maçımız. Gelmezse video biter. Geldi. <laughs> Devam ki. Haydi bakayım. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar mutlaka. Daha çok efsane seriyle, efsane videoyla karşınıza çıkmam için. Okey. Tamam. Elimden geldiğince ortalığı dağıttım da ölmesek bari. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Oğlum bizim Colt var ya. Seni arkadaş eklemezsem. Adam değilim lan. Güzel oynuyor Colt'u. Şşş, sakin ol. Sakin ol. Tamam. Colt'un yanından ayrılmıyorum. Edgar'cım. Dislike. Dislike. Seni trigger'layacağım. Toksikliyorum. Edgar'ı toksikliyorum. Tamam. Güzel. Ultimi doldurttu bana. Diğer takımı öldürse şey. Tamam. Çok iyi. Ya. Yapacak bir şey yok abi. Çok iyi oynadı bizim adam da orada yapacak bir şeyimiz yoktu. Neyse. Arkadaşlar şu star hediyemizi de açalım. Videomuzun burada sonuna geldik. Umarım beğendiniz. Umarım da eğlendiğiniz bir video olmuştur. Like atıp abone olmayı unutmayın mutlaka. Şu arkadaşı da ben bir dakika neredeydi? Savaş günlüğü. Onu bir arkadaş ekleyeyim. Neredeydi? Onunla ben sonra oynarım. Çok fazlaymış. Neyse. Kaç bin kupa lan? Onu da merak ettim.
Bir dakika bakalım. İyi oynuyordu çünkü. Yani 23.000. Neyse. Like atıp abone olabilirsiniz dediğim gibi arkadaşlar. Efsane videoların devamı için. Bir sonraki karakterimize bakalım ne olacakmış. Bakalım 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 bakalım. Ash arkadaşlar. Bir sonraki videoda Ash'le devam edeceğiz. Hoşçakalın, bay bay.